Bu hafta gökyüzündeki hareketler Başak Burçları için çok dikkat çekici etkiler taşıyor aslında. Kasım ayının ilk iki gününde yaşanacak önemli astrolojik olaylar burcunuzun aile ve kariyer, kişisel gelişim alanlarında evet farklı etkiler yaratacak. 1 Kasım'da Ay ile Güneş aynı açıda olacak ve bu Akrep Burcu'ndaki bir yeni ayı işaret ediyor tabii ki. Astrolojik açıdan yeni ay eskiyi bırakıp böyle yeni aslında kucaklama zamanıdır. Ancak Akrep Burcu'ndaki bu yeni ay Başak Burçları için aile konularında bazı zorluklar yaratabilir. Kardeşleriniz veya yakın akrabalarınızla ilgili böyle beklenmedik sorunlar yaşayabilirsiniz sevgili Başak Burcu. Aile bağlarınız güçlü ve sevgi doluysa işte bu olumsuz etkiler evet hafifleyebilir. Ancak Akrep Burcu'nun böyle keskin enerjisi Başak Burçlarını bu dönemde genellikle daha hassas konuları gündeme getirecek gibi duruyor. Aile içindeki uyumu korumaya çalışmak son derece faydalı olacak tabii ki. Merkür 2 Kasım'da sizin 4. evinize geçiyor ve bu Başaklar için de oldukça olumlu bir gelişme olacak. Şimdi 4. ev astrolojide bir dönüm noktasıdır aslında. Başarılarınızı arttırmanız için uygun bir zaman diliminde ifade eder. Merkür kariyeriniz, iletişim becerileriniz ve hatta konsantrasyonunuzu destekleyerek daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olacak. Şimdi belirsizliklerin de aslında sona erdiği bu dönemde böyle hedeflerinize ulaşmak için yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz sevgili Başak Burcu. Bu başarıların kalıcı olacağını da unutmamak gerek. Çünkü Merkür'ün bu konumu eğitim ve öğrenme açısından da son derece olumlu etkiler sunuyor. Eğer bir eğitim sürecindeyseniz zaten ya da yeni bilgiler öğrenmeye açıksanız işte bu dönem sizin için oldukça verimli geçebilir bir defa. Yaratıcı fikirleriniz, iş arkadaşlarınız, çevrenizdeki hatta kişiler tarafından da çok daha fazla fark edilecek bir hafta yaşayacaksınız ki kariyerinizde bir yükseliş, yaratıcı potansiyelinizin hatta ortaya da çıkmasıyla bu durum daha da bir hızlanacak. Venüs 4. evinizde yer alarak duygusal hayatınızda da olumlu gelişmeleri işaret ediyor olacak. İlişkilerinizde böyle daha derin ve daha anlamlı bağ kuracaksınız. Ayrıca tabii Güneş'in 3. evinizde olması, ruhsal inançlarınız, böyle refah planlarınız ve kendinizi iyi tanıma sürecinizde size son derece destekleyici olacak tabii ki. İçsel huzurunuzun aynı zamanda artmasıyla birlikte hayatınıza böyle daha olumlu bir bakış açısı da tabii getirebilirsiniz. Bu haftanın sonuna kadar Mars 11. evinizde bulunarak böyle liderlik yeteneklerinizi, böyle rekabetçi ruhunuzu daha da bir destekleyecek aslında. Gelecek hafta Mars 12. evinizde geçiş yapacak ki bu geçişle birlikte Mars'ın etkisi biraz daha aslında azalacak gibi.
Yine de bu hafta boyunca Mars'ın sağladığı enerjiyi böyle değerlendirerek iş hayatınızda güçlü hamleler yapabilirsiniz. Yine Jüpiter şu anda gerilemede ki bu durum şu an Şubat 2025'e kadar da sürecek zaten. Gerileme dönümü bazı konularda ilerlemenin zorlaşmasına da neden olmuş olabilir. Ancak Merkür, Güneş ve Venüs'ün olumlu etkileri işte bu durumu dengeleyecek sizler için. Kariyer, eğitim, finans, sağlık ve ilişkiler açısından başarıya ulaşmanız için gereken desteği bu hafta sahip olacaksınız. Eğer kendinizi çok böyle zorlanmış hissediyorsanız astrolojik böyle astrolojideki değerli böyle taşların enerjisinden de destek alabilirsiniz. Başak Burcu için bu hafta özellikle 1 ve 2 Kasım tarihleri gökyüzünde evet hareketli bir dönem olacak dedim. Aile meselelerine dikkat çekecek birazcık gökyüzü sizin için. Kariyerinizde ve kişisel adımlarınız, kişisel gelişiminizde de büyük adımlar atma fırsatınız olacak ve bu fırsatları da zaten kaçırmayın. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle sevgili Başak.